Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Instagram'da takipçi sayınızı nasıl aşırı hızlı ve basit şekilde arttıracaksınız onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar videoda bir ücret ödeyeceksiniz ama minimum 10 lira veya 5 lira. Bakacağız sitede, büyük ihtimalle 5 lira zaten. Ama bayağı ucuz yani fiyatlar aşırı ucuz. Şu piyasada gördüğünüz tüm takipçi panelleri var ya, onların hepsinin takipçi aldığı yer burası. Yani çoğusu buradan kendi paneline takipçi alıyor. Haberiniz olsun, bayağı ucuz. Bir 10 lira yatırarak zaten kendinize bayağı bir şeyler atabilirsiniz. 1 liraya falan beğeni vardı herhalde, tam hatırlamıyorum, videodan önce baktım. Şimdi size fiyatları göstereceğim. Bayağı ucuz ve üstelik videodan geldiğinizi söylerseniz, destek talebi açarak Melih'ten Bilgiler kanalından geliyorum yazarsanız bakiye yüklediğinizde %5 bonus veriyorlar arkadaşlar. Bakiye yükleyin, ondan sonra yazın, bonusunuzu eklesinler, bekleme yapmasın orada. Bu kadar arkadaşlar. Bir de 250 TL bakiye yükleyince 30 lira üstüne ekliyor. Yani 30 lira bakiye veriyor. Bir de %5 daha veriyor. Yani gelin hesaplayalım hatta ne kadarmış diye hesap makinesini açıyoruz. Şimdi 250 lira yüklediniz diyelim. Çarpı %5 veriyor. Bölü 100 yapalım. 12 lira 50 kuruş mesela %5'in bakiyesi artı 30 lira da hediye veriyorlar. Yani 42,5 lira size hediye etmiş oluyorlar. Bence baya güzel. Dediğim gibi fiyatları da ucuz. Hediye bakiye de veriyor. Ondan dolayı kesinlikle hani almanız gerekiyor. Eğer almayacaksanız bile yani bence alın. Biz daha pahalıya satıyoruz. Yani beni şu an müşterilerim izliyorsa biz daha pahalıya satıyoruz. Yani daha ucuzu bu. Her neyse, şimdi tarayıcımıza girelim. Şuradan Chrome'dan anabayiniz.com şöyle ilk çıkan yere basabilirsiniz. Açıklamadan da girebilirsiniz. Linkler aynı. O da anabayiniz.com. Şimdi güncel bakiyeniz 10 lira. Ben videodan önce yükledim. Şuradan bakiye yüklüyorsunuz. Bakın para ekle var. Burada yüklenecek tutarı yazıyorsunuz. Sonra ödeme sayfasına yönlendiriyor. Çok şey yapmaya gerek yok. Heh, bakın geldi. Şurada diyor ki 250 TL ve üzeri bakiye yüklemelerinde geçerli 30 TL bonus bakiye kazandınız. Bunu alıyorsunuz. Hatta destek talebi açın. Deyin ki Melih'ten Bilgiler'den geliyorum, 250 lira yatıracağım işte. Size o hesapladığımız para kadar bakiye fazladan yükleyecekler. Bundan emin olabilirsiniz. Bakiye yükleyip de bonus alamayan gelsin. Ben ona kendi cebimden vereceğim. Yani kesinlikle eğer hala kampanya devam ediyorsa 30 lirayı verirler. Ama Melih'ten Bilgiler'den geldiğini söyleyip %5 alamayan varsa gelsin, ben kendi cebimden ödeyeceğim. Her neyse. Şimdi şöyle servislere bir girelim çok uzatmadan. Şöyle hızlı hızlı Instagram takipçiyi bir göstereyim. Instagram takipçi Türk mesela. Türk takipçiye bakalım.
%50 Türk var. 5 lira, 6.70. Türkler biraz daha fiyatı 2-3 kat pahalı oluyor. Şimdi size ben şeyi göstermek istiyorum. En ucuzunu göstermek istiyorum. Bot var mı bakalım. Bot satmıyorlar düştüğü için. Yabancı takipçi satıyorlar. Şöyle bakın arkadaşlar, 4 lira mesela 1000 tanesi ve anında başlıyor. Hani attığınız zaman hemen geliyor. Yani bunu tercih edebilirsiniz. İstiyorsanız şunu da tercih edebilirsiniz. Ama ben her zaman anlıktan yanayım. Çünkü anlık takipçi hiç bekletmiyor. Sıkıntısız geliyor ve videoda gösterebiliyorum en azından. Şöyle bakalım. Şu servis güzele benziyor. Maksimum 7000 atıyor. 6 liraymış. Videoda büyük ihtimalle bundan atarız. Biraz daha pahalılarına bakalım. Videoda hızlı gelsin diye şöyle bir şunu atabiliriz aynen 6 liralık olanı. Bunu videoda sitenin takipçi attığını kanıtlamak için kullanacağım. Ama diğer şeyleri de göstereyim, fiyatları da göstereyim. Bu arada diğerlerini de alabilirsiniz. Ben sadece hızlı olanı seçiyorum. Şimdi bakın yabancı gerçek takipçi var. Başka çekilişte %100 Türk takipçi var. Bakın mesela 500 organik Türk takipçi 14 lira. Yani çekilişe sponsor oluyorsunuz. Bakın hatta geliyorsunuz şurada en alta iniyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Miktara minimum 500 yazabiliyorsunuz. Yani sistem otomatik olduğu için minimum 500 yazmanız isteniyor. Paket aslında bu. Yani buraya 500 yazıyorsunuz. Daha fazla kabul etmiyor zaten. 500 yazdıktan sonra sizin siparişiniz işte yönetime gidiyor. Onlar da size bilgi veriyorlar zaten. Gidip sorabilirsiniz hangi çekiliş sayfası diye. Hiçbir sıkıntı yok. Şöyle diğer paketleri de bir göstereyim. Bakın 23 lira, 24, 29. Bunlar hepsi şey hani paket şeklinde. Ama 1000 tane fiyatı zannedersem çekiliş için. Bir bakalım. Miktar 1000 tane. Aynen bu 1000 tane fiyatı. Diğeri 500 tane fiyatı tek paket. Her neyse çekiliş takipçisi de var. Türk takipçide de hangisini atabilirsiniz? Bakın şu %70 Türk anlık var. Anlık servislerden yana olun her zaman. O güzel atar. Başka yani %100 Türk var şurada. O biraz pahalı, 28 lira. Ama şu %70 Türk de işi görür yani. Mesela atıyorum bundan işte 3K alacaksanız mesela 8, 16, 24 yani. Gidin bundan 3K alın. Yani pardon bundan 1K alacaksanız gidin bundan 1K alın. Hem daha fazla takipçi hem daha fazla Türk takipçi almış olursunuz. İsterseniz yabancıları da silersiniz aradan. Her neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan bir de atacağımız takipçiye girelim. Takipçimizi atalım. Sonra videoyu bitirelim ama takipçinin atılma yerini de göstereceğim. Şunu seçiyorduk. Instagram takipçi yabancı gerçek.
Şuradan maksimum 7000 olan, aynen link yerine kesinlikle takipçi alırken arkadaşlar şey atıyorsunuz. Kullanıcı adınızı atıyorsunuz. Link yazıyor ama kullanıcı adı istiyor aslında. Oraya siz kullanıcı adınızı atın. Başka bir şey yazmayın. Miktara 1000 tane atalım bir videoda. Bakalım kaç tane takipçimiz var. Şöyle bir Instagram'a girelim. 40.300. Yani ben de 40.300 gözüküyor şu an. Daha fazla da daha az da olabilir. Çünkü Instagram birazcık bot atınca bu ibreyi sizde farklı gösteriyor. Videodan sonra gelip karşılaştırabiliriz yani. Ben size SS atarım, siz bana atarsınız. Her neyse, ben neden söylüyorum? Eksik gelirse, eksik gözükürse diye söylüyorum. Tam atıyor yani, ondan bahsediyorum. Tamam, sipariş vere basıyoruz. Pardon, yanlış yazdık bak. Güzel kurtulduk. Yanlış yazdık buraya aslında. Silelim orayı. Keselim. Melih Akkuş yazacağız ya. Ben kendi hesabımın adını Melih'ten Bilgiler olarak düşünüp onu yazdım. Çok pardon. Tekrardan yazıyoruz. Ve sipariş vere basıyoruz. Sayfa yeniliyor. Siparişi aldı arkadaşlar. Şimdi şöyle hareketler bölümüne bir gelelim. Genellikle aynen bakın hemen yok, bu başka bir yerden gelen takipçi, daha atmadık. Genellikle 20 saniye veya 30 saniye içerisinde başlıyor. Ben videoyu durduracağım. Zaten durdurduktan sonra bile hemen gelmeye başlıyor. Durduracağım, gelince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın bir saniye önce geldi, hemen videoyu başlattım dediğim gibi. Şu 2 dakika önce gelmişti. 2 dakikada başladı. Ya genellikle 30 saniyede başlıyor zaten. Bakın şöyle sayfayı bir yenileyelim. Hepsi birden gelmeye başladı. Genellikle 30 saniyede başlıyor ama bazen ufak gecikmeler olabiliyor. Zaten açıklamalarda da bu yazıyor. Her neyse, ama anlık başlıyor yani, hiçbir sıkıntısız. Şimdi ben bu kısmı böyle sayfayı sürekli yenileyeceğim. Sonra 40.000 ya 41.300 olduğumuz zaman da videoyu bitireceğiz. 30 saniye falan sürecek şöyle. Hemen hızlandıracağım arkaya bir şarkı. İsterseniz izleyebilirsiniz, isterseniz atlayabilirsiniz. Başlatıyorum.
I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it. And my days are brighter, my shoulders are so much lighter. Just for a moment there, I thought that there was nothing more to life. I thought about it, wrote a couple songs about it. Just for a moment there, I lost myself. Mind if I be real for a minute? It's almost like everything I feel had a limit. It
Evet arkadaşlar, bakın az önce sayfayı yeniledim. 41.3 oldu. 40.3'lük tam olarak tamamladı. Şöyle bir daha yenileyelim. Bakın son takipçiyi de attı. Şu şekilde burayı da bir gösterelim. Yenilesin aşağıda. En son 200 tane geleni gösteriyor bu arada burası, bilginiz olsun. Şöyle aynen bakın. En son bir dakika önce gelmiş. Bir dakika içinde 200 tane gelmiş yani. Bunun hızını da göstermiş olduk. Arkadaşlar beni abone olun falan demiyorum. Hani bana abone olun falan demiyorum. Sadece Instagram'dan eğer buraya kadar izliyorsanız tabii. Çok kişi izlemiyor zaten. Hatta nadir yani. Eğer buraya kadar beni izliyorsan buraya kadar beni Instagram'dan yaz. İşte ben senin videonu izledim falan filan. Bir konuşalım. Hani acaba beni kim izliyor? Çoğu videomda söylüyordum. Bir aralar bıraktım, hani çok saçma sapan şekilde takipçi isteyenler oldu. Hani abi selam tanışalım takipçi istiyorum diye yazan bile vardı yani. Her neyse, ondan dolayı dediğim gibi bana bir yazın. Bir tanışalım, bir konuşalım, acaba işte kim izliyor. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.